Mercato Transfer'in yeni bölümünden merhabalar. Bugün özel bir bölümle karşınızdayız. Atahan, fenerbahçe bugün bir transfer yaptı ama onun öncesinde bir geçmiş olsun dileğimiz var. Kuzey Irak'taki hain saldırıdan dolayı bu şehitlerimiz ve yaralarımız var. Vatan bölünmez, şehitler ölmez diyerek yayın öncesi aldığımız kötü haberi paylaşalım dedik. Var mı eklemek istediğim bu söz?
Yani ekleyecek, söylenecek çok bir şey yok. Şehitlerimizin ailelerine sabır diliyorum.
Evet. O zaman biz başlayalım yayınımıza. Fenerbahçe bugün Krunic'i İstanbul'a getirdi. Sen de ben de bir Milanlı olarak. Üstelik sen Türkiye'de bir Fenerbahçe taraftarı olarak bu transferini seninle bir konuşmak istedik. Aslında yazın bunu çekmiştik. İsteyenler yaz çekilen bölümü de izleyebilirler. Ama az transfer olmuşken ikinci bölümü çekelim. Bir talep vardı. Evet, Atahan, Krunic kimdir? Bize Krunic'i bir anlatır mısın? Kariyeri nedir?
Krunic kendisi kariyer yükselişini 5 büyük ligde İtalya'da yaptı. Empoli'ye geldi Sırp Ligi'nden. Empoli'de başarılı oyunundan sonra Milan'ın gözüne girdi ve Milan onu 2019 yılında transfer etti. Milan'da da zaman zaman ilk 11'in önemli parçalarından biri oldu. Kimi zaman yedek kalsa da yani oynamaya ve katkı vermeye devam etti. Ta ki bu yıla kadar ve en sonunda da Türkiye'ye, Fenerbahçe'ye geldi.
Evet. O zaman direkt ikinci bölüme geçelim. Yani bu kısa özetten sonra. Yani Krunic'i beraber seninle 5 yıldır izliyoruz. Bize Krunic'in saha içindeki güçlü ve zayıf yönlerini kısaca bir anlatabilir misin?
Güçlü yönleri olarak kesinlikle elinden gelen her şeyi yapmaya çalışır. Hani oyunu küsecek bir futbolcu değildir. İkili mücadelelerden kaçınmaz. Bunlar onun hani mentali çok güçlü bir futbolcu. Bunlar onun yani çok büyük artılar onun için. Zayıf yönlerine baktığımız zaman da yaratıcılık konusunda sorunlar yaşıyor ki zaten yani Fenerbahçeli arkadaşlar da şunu bilsinler. Yani Krunic işleyen bir makinenin önemli bir parçası olabilir. Yani o makinenin kendisi olamaz yani. O Krunic'in üstüne inşa edilemez. Yani bunu bilerek oyuncuyu izlesinler. Yani zayıf yönler olarak dediğim gibi yaratıcılık, güçlü yön olarak da savaşçı ruhu ve yani hiçbir zaman oyundan kopmaması.
Yani ben bunu da ekleyebilirim. Fenerbahçe'nin yeni transferi Krunic, Milan'da sağ bek oynamışlığı var. <laughs> Sol bek oynamışlığı var. Ön libero, 8 numara, 10 numara, sağ kanat, sol kanat. Hatta bir maçta yanlış hatırlamıyorsam sahte forvet olarak görmüştük. Yani çok yönlü de bence Fenerbahçe'nin çok işine yarayacak bir oyuncu. Dediğim gibi savaşçı bir oyuncu. Ve son 10 yıla baktığımızda aslında Milan taraftarının sevmediği birçok oyuncu var ama yani onların başında Krunic'i göremeyiz. Krunic tamam Milan taraftarı tapmaz, çok sevmez. Ama öyle nefret edilen bir oyuncu da olmadı. Her zaman o mücadeleci yönüyle sevilen bir oyuncu oldu. O zaman yani yeni takımı Fenerbahçe'de sence neler yapabilir? Şimdi Tadic var, Fred var, Szymański var. İsmail Yüksek'le bir mücadeleye girecek. Ne diyorsun?
Yani öncelikli olarak ben Krunic'i İsmail'in önünde görüyorum. Bundaki başlı sebeplerden biri de Krunic girdiği ikili mücadelelerde yani kendini kontrol edebilen birisi. Hani gereksiz sarı kart görmez. Gereksiz faul yapmaz. Yapmaktan da kaçınır. Ya bu yüzden ben İsmail'in önünde görüyorum. Yani Fred'in de hücuma katkı vermek için öne doğru ilerlediği zamanlarda ya Krunic'in arkada kalıp dönen topları hızlı bir şekilde toplayıp tekrar ilerideki yaratıcı oyuncuları hızlı bir şekilde aktarması Fenerbahçe'nin hücum gücünü arttıracaktır ve dönen topları da alacağı için bu takımın geriye koşmasını <clears throat> yavaşlatacak. Fenerbahçe daha az yorulacak. Bu bakımdan söylediğim gibi önemli bir parça.
Yani bir de bunun yanında Bonucci de geldi. Yani bu Fenerbahçe'nin İtalya Ligi'ne, İtalyan ve KO'ya düşündüğümüzde İtalyan oyuncu alması sence bu oyuncuların birbirini tanıması, birbirine aşina olması Fenerbahçe'nin bu sezon şampiyonluğunda şampiyonluk yarışında önemli bir katkı sağlar mı? Ne diyorsun?
Yani öncelikli olarak Bonucci konusunda ya şimdi Murat şöyle düşünmek lazım. Yani Bonucci dediğimiz adamın yani kariyerinde kaldırmadığı kupa kaç tane var ki? Adam zaten her şeyi neredeyse sildi süpürdü. Ya bu yüzden <clears throat> yani bu adamların sadece saha içinde değil aynı zamanda soyunma odasında da <clears throat> iş ahlakı ve taktik disiplinle takıma çok büyük katkıları olacaktır ki Krunic de buna örnek verilebilir. Yani Krunic de iş ahlakı olan bir adam. Hani kendisine eğer şans veriliyorsa bunu en iyi şekilde değerlendirecek bir isimdir. Hani bu bakımdan Krunic aynı zamanda Bonucci yani oldukça iyi hamleler oldu Fenerbahçe adına. Diğer taraftan senin söylediğin gibi Tadic ve Dzeko da zaten vardı. Yani bu dörtlü Fenerbahçe'yi mental olarak istenilen oyun sahada olmasa bile saha içindeyken takım arkadaşlarına yardım edecek. Yani onları oyundan düşürmeyecek bir mental seviyeye ulaştı diyebilirim Fenerbahçe.
Evet.
Peki bugün bana yardım ettiğin için, sorularıma cevap verdiğin için teşekkür ederim Ata. Son eklemek isteyeceğim bir şey var mı?
Yani ekleyecek bir şey yok. Bana kalırsa ben bu transferi hani Fenerbahçe adına ki hatta yazdan beri bekleniyordu zaten. Ama Milan Krunic'i bir 6 ayda olsa elde tutmayı başarmıştı. Sonra Pioli ile ipler gerilince Krunic arasında iş bu raddeye kadar geldi. Yani şu an ben de diğer Fenerbahçe taraftarları gibi Krunic'i sahada görmek için sabırsızlanıyorum. Öyle.
Peki teşekkür ederim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yayını beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayınız. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.